Sert vuruş içeride. Karşı karşıya kalabilir orada. Yerde müdahale var. Düdük. Bu arada gol geldi. Esbaş bir kez daha öne. Düdük geldi ve başladı oyun. Yerden vuruş. Defansın müdahalesi var. Taç. Bosch Home Comfort'ın Anıl kullanacak. Anıl içeriye doğru kullandı. Kafa vuruşu. Yüze gelen bir darbe var. Vardı incelenecek. Yüzüne var. Kalesinde dikkatli Kadir. Enes geldi. Yaptı vuruşunu. Pane